Merhaba arkadaşlar, yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün Schoolboy'da yepyeni bir şey çıkmış arkadaşlar. Hep beraber deneyeceğiz. Ee, yabancı bir YouTuber'da gördüm arkadaşlar. Hemen size özet geçeyim. Şu yukarıdan kaçarken arabanın üstüne düşüp şu önüne gelince arkadaşlar kırmızı bir motor geliyormuş.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go together.
Biz de sizinle beraber hep beraber bunu inceleriz. Evet, bizden kaçmaz bu. Hadi hep beraber deniyoruz. Arkadaşlar odayı bir keşfedelim. Burada bir şeyler var mı? Ampul var. Ee, yaramaz. Bize çekiç, tornavida böyle şeyler lazım. Şimdilik gözükmüyor. Burada da var mı? Yok arkadaşlar. Elde sıfır. O da sıfır, elde sıfır. Bakalım aralıkta bir şeyler var mı? Burada da sıfır lan. Oğlum sıfır. Sıfır da sıfır vallahi. Yok, yok. Aha ampul. Vallahi ampul bulduk. Güzel. Burada ne var? Çivi burada. Tahta burada. Bez yok. Zaten beze ihtiyaç da yok. Şuraya kapatalım. Anneyi de hemen dışarı şutluyoruz arkadaşlar. Haydi hep beraber burayı da söbelenelim.
Wait a minute.
İn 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 in. Ana hadi lan. Koş koş. Oğlum. Karınca gibi gidiyor vallahi. Bize sprey lazım. Sprey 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 sprey. Yok. Yok. Aa vallahi tornavida. İşler çok iyi gidiyor arkadaşlar. Eti de aldık mı? Güzel. Şurayı da hemencik şey yapalım.
I need to create a smoke screen.
Ana geliyor. Ana geliyor.
What?
Görmedi. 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 Çaktırmayın. Görmedi. Görmedi arkadaşlar.
Well, it looks like no one's here.
Oh. Güzel. Güzel. Güzel güzel güzel.
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
Oh, pencereyi açacak. Şimdi pencereyi açacak. Biz de hemen şu tornavidayla şunu halledelim arkadaşlar. Al şu tornavidayı. Aldık. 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 Hemen aldık. Şuradaki tahtayı da aldın mı arkadaşlar? İş bitmiş. Aynen. İşi bitirdik. Güzel. Şimdilik iyi gidiyor arkadaşlar. Sessiz kalın.
Here we go again.
Ee, anneyi tekrardan dışarı şutlayalım. Ondan sonra eti pişirmek lazım arkadaşlar.
I'm coming!
Hadi. Ana çıkacak. Çık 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 çık. Güzel. Hemen şuradan kaçalım. Eti şuraya pişiriyoruz arkadaşlar. O arada da dolaplara bir bakayım hemen. Bir şey varsa alırız.
Here we go again.
Yok gibi. Yok arkadaşlar. Yok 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 yok. Aldık. Allah.
I need to get back to my room quickly.
Gelecek. Gelecek. Gelecek gelecek gelecek.
I hope I haven't
Bir şey yapmadım bak. Bir şey unutmadık.
The high anyone from an edge or something.
Oğlum bize ye- böyle ters bir şey yapmayın bak.
Well,
Ne gördü?
was someone here?
Nasıl lan? Abi. Dur.
All right, to water the plants.
Oh güzel. Tamam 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 tamam. tamam. Görmedi görmedi görmedi.
I thought I was done for.
Kurtulduk. Kurtulduk. Dur şimdi de babaya bir mesajı şutlayalım şöyle. O da bir odaya girsin.
Forward! Come on, come on, come on! Ah.
Ondan sonra salonu bir inceleyelim arkadaşlar. Bize çekiç lazım. Çekiç de önemli. Çatıya çıkmak için. Hadi. Ee, şöyle mesajı yolluyoruz babaya. Yolladık.
Well, come on! Ah.
Hadi.
Ah.
Aa, ne oluyor lan? Ha.
What an idiot. Who needs me here?
Tamam. Kapat şurayı.
Stop your gotcha!
Aa, erken açtık arkadaşlar.
Do twenty squats. One, two, three, four, five, six,
Niye böyle hata yaptım ya? Çok erken açtık.
seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Yarladık. Hadi hadi. Neyse arkadaşlar. İlk elin günahı olmaz derler. Hata yaptık. Olur. İnşallah devamı iyi gider.
Watch yourself. Behave well from now on.
Tamam anladım anladım lan. Sus. Gidiyoruz. Dur. Tekrardan. Aha mesaj geldi. Yo mesaj gelmedi. Kafa karıştı. Aç şurayı. Aç. Kardeş. Açıl.
What an idiot.
Açmıyor lan. Açsana şurayı. Ha. Tekrar mesaj gönder. Bu sefer kulak kapıda olsun arkadaşlar.
Oops.
Kapıda olsun.
Salon road.
Kapıyı açar açmaz dalıyoruz.
I should check.
Açar açmaz dalıyoruz. Açtı. Bu sefer görmedi. Güzel. Anahtar var. Nice. Oğlum biz vallahi ballıyız ha. Yok bir şey yok. Bu anahtar neyin anahtarı? Unuttum lan. Ki acaba buranın anahtarı mı? Vallahi buranın anahtarı, süper. Ampulde takıyoruz. Tak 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 tak. Aç şurayı. Kapat. Burada ne var? Çekiç mekiç yok mu lan? Oğlum ya hiç istemediğim şey var burada. Laptop şarjı bulduk. Şurayı da açmak lazım. Başka bir şey var mı? Yok gibi. Bez var. Alalım bezi. Ee, bize çekiç lazım. Tamam. Kapat şurayı. Ee, o zaman şeye gitmek lazım.
Odaya girmen lazım. Oradaki anahtarı alacağız. Şuraya da bakalım da belki önümüze bir şey... Aa vallahi aynen araba anahtarı düştü. Şuraya bir bak. Yok bir şey. Donmon var. Lazım değil. Abi şu anahtarı düşmeden almak lazım da.
Damn!
Ağzına tükürüm ya.
Is that noise coming from bedroom?
Ağzına tükürüm ya. Ağzına tükürüm ya.
I need to hide somewhere quickly.
Oğlum ikinci hatayı da mı yapıyoruz?
Hold on. Is it just me?
Çiçeği gördü. Çiçeği gördü.
Or...
Çiçeği gördü.
Where did the flowers from the vase go?
Ah! İnşallah bulmaz ya bize.
You are going to get it now!
Abi.
Galia!
Dolaba gelme. Oo, anayı da çağırıyor.
Our son is hiding somewhere!
Anayı da çağırıyor. İkisi de bulacak.
Rascal!
İkisi de bulmaya çıktı. Arkadaşlar ne yapalım? Bekleyelim ya. Valla sanki ana buraya gelecek gibi bir hissiyatım var da. Galia gelme bak. Bak açacak. Açacak. Ah gitti. Gitti. Vallahi gitti. Müzik de gitsin. Normala dönsün. Hadi. Hadi.
Oops!
Ah, mesaj geldi.
Someone wrote.
Neyse.
I should check.
Misyon uzadı arkadaşlar maalesef. Mesaj geldi. Vallahi elimde olan bir şey değil. Ee, beklemek lazım. Baba da içeride var ya fingirleşiyor vallahi. Anayı aldatıyor yemin ederim bak. İçeride mesajları atıyor. Hayvan herif aldatıyor. Neyse hadi hadi. Hadi lan. Orada aşk yaşıyor. Gitti mi? Gitti. Gitti. Arkadaşlar misyona devam ke. Hadi bakalım güzel gidiyoruz. Böyle nazar değmesin. Hadi bismillah. Aç şurayı. Hadi. Gidiyoruz. Süper. Şurayı bir açacağım. Hadi. Anahtarı al. Al al al. Al. Aç şurayı. Ne var? Sprey. Vallahi sprey. Oğlum böyle sevinmedim lan. Çocuk gibi sevindik. Anayı hemen şutluyoruz. Şutla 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 şutla.
I'm coming!
Eti de bir köpeğe verelim. Köpekte ne var? İnşallah çekiç vardır. Arabanın anahtarını da açmak lazım. Anahtarı nereden çıktı? Bagajı stresten anahtar diyoruz.
I'll show you!
Burada ne var? Bu ne? Bu ne lan? Hap. Tamam. Lazım değil. Hap lazım değil.
Aa, bu en yüksekte olacak şey. Tamam. Ee, şuralarda bulmak lazım. Ee, ana gitti. Hemen köpeğe gidiyoruz. Köpeğe bir mamayı verelim. Ver ver ver. ver. Tahta varmış bunda. Al tahtayı. Al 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 al. Aldık. Ee, acaba arabanın anahtarı bagajda bir şeyler var da ne var? Orada ne var? Dur şu vidayı da takalım bir. Tak, taktık. Hazırlıyoruz. Yavaş yavaş hazırlıyoruz arkadaşlar. Ee, bize çekiç ve son tahta lazım. Çekiç acaba nerede? Arabanın arkasında olabilir. Hemen bir arabanın arkasını açıyoruz. Ne var burada? Bu ne la? Abi ya sprey çıktı. Ee, bu tahtalar nerede? Tahtayla çekiç. Bilemiyorum arkadaşlar. Nereye saklanmış bunlar?
Ah, you rascal!
Ee, abi ben bilmiyorum ya. Nereye koymuş bunları? Baba niye yürüyor? Nereye gidiyor lan bu? Dur. Ee, bize kod lazım. Şeyin kodu. Kasanın kodu lazım arkadaşlar. Ona bir alalım. Alıyoruz hemen.
Come on! Come on, come on, come on!
Şuraya bir bakayım. Hemen kodu arıyoruz arkadaşlar. Bir resmini çekeceğim. Dur bir saniye geleceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir telefonumu getirdim. Bir resmini çekeceğim hemen. Resmini çekiyoruz. Şöyle aldık resmi. Tamam. Bismillah gidiyoruz. Burayı da açacağız şimdi.
Just kick the ball already!
Hemen bakalım hangi taraf bu? Ee, tamam ortası turuncu arkadaşlar. Ee, burayı da bir çekelim. Çek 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 çek. Çektik. Tamam yapmaya gidiyoruz. Hadi bismillah. İnşallah tahta ya da çekiç çıkar oradan. Oğlum bize çekiçle tahta lazım da. Bunlar nereye saklamış onu acaba? Tam turuncu, kırmızı bura. Kırmızı. Alt tarafı, üst tarafı da kırmızı. Altı turuncu. Bura beyaz, sarı pardon. Bura kırmızı.
How much longer?
Yeşil, sarı, beyaz. Açtık. Ne var burada?
Pil çıktı lan. Oğlum ya. Bu tahtayla çekiç nerede? Ben mi yanlış gördüm? Yerleri es mi geçtim? Hasbinallah. Bu nerede lan?
Come on, come on!
Durun babayı bir tekrar bir...
Yes, yes, yes! Come on, come on!
Acaba bir şey es mi geçtim anlamadım.
Ah, you clown!
Babaya bir göl gönderelim tekrardan.
I'll go check who's writing to me.
Tekrardan bir gönderiyoruz. Aç kapıyı. Arkadaşlar şuraya baktık. Tahta mahta çekiç hiçbir şey yok. Allah Allah. Oğlum ben yanlış mı görüyorum? Hasbinallah. Yok. Yok yok yok. Bu tahta çekiç nerede? Nerede olabilir ya bu? Bahçede mi ki?
Who needs me there?
Dur bir bahçeye bir bakayım. Baba oraya gitmişken. İşte bir çıkalım hemen şöyle. Çık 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 çık. Çık. Koş koş hemen koş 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 koş. Oğlum tahta ile çekiç. Tahta tahta. Bir şey var mı burada? Yok. Abi yok ya. Ne oluyor ya? Bu tahtayla çekiç nerede? Hasbinallah. Burada da yok. Abi delireceğim ha. Vallahi billahi delireceğim. Ne yapalım? Mod mu kullanalım acaba? Arkadaşlar maalesef modu kullanacağım. Vallahi yapacak bir şey yok. Çekiç. Hangi tahta lazım? Şu mu? Bu lazım herhalde. Al hemen şunu. Aldık. Aldık. Dur. Şunu at. Tamam. Takıyoruz. En üste mi girecek bu? Oğlum yanlış tahtayı mı aldık? Abi yanlış tahtayı aldık ya. Aa, şu değil o zaman bu. Tamam. Değiştir şunu. Aynen. Süper. Çekici de çiviyi de tak. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Hemen vur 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 vur. Tak vur. Oğlum vur lan.
Come here!
Vur lan. Oğlum ya yapma ya. Ağzını sıçayım ya.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Of. Son şansımız kaldı. Vallahi arkadaşlar bunu da yapamazsak sıçtık.
Süpür. Süpür hadi.
Faster!
Arkadaşlar firarımız az kaldı. Oğlum sana göstereceğim. Vallahi göstereceğim bak sana. Zumzu yiyeceksin birazdan. Hadi. Bitmedi mi? Daha ne istiyor bu?
You mess up again. It will be very, very bad for you.
Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Firarımız şimdi. Bu sefer gerçek firarımız hazır. Hadi bismillah. Çık çık çık. Tamam. Çık. Çık buradan. Çıkıyoruz. Şuraya çivileri tak. Taktık. Al çekici. Aç aç aç. Çık. Spreyi al. Vallahi arkadaşlar hazır mısınız? Motosiklete binip kaçacağız. Hadi bismillah. Sık şu spreyi. Al şunu. Vallahi gidiyoruz. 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 Hadi bismillah. Üçten geri sayıyorum. Üç, iki, bir, sıfır. Hadi hadi hadi, hadi. Aç aç.
Where do you think you're oh, no.
Kaç.
going? Don't move!
Kaç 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 kaç. Geliyor. Geliyor ana geliyor.
I need to do a running jump into the hay!
Koş. Aynen buraya. Hadi. Hadi motosiklet. Yok lan. Oğlum. Motosiklet olması lazım lan. Niye gelmiyor? Ne yapacağım ben? Şarj aletini al.
Come here!
Oğlum bari şuradan atla. Atla atla. Oğlum. Atla şuradan. Atla atla atla. Oğlum ya yakaladı be.
Wasn't I told you?
Olmadı arkadaşlar. Motoru alamadık ya. Demek ki doğru değilmiş. Ya da adam nasıl yapıyor? Ben daha iyi incelemem lazım arkadaşlar. İnceleyip tekrardan deneyebiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya şöyle bir güzel beğeni gelirse beni çok ama çok sevindirirsiniz. Hadi sizi seviyorum. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.